Güzel mi? Gerçi biraz eksik işte. Temizlik falan yapılacak. Daha gelecek şeyler de var. Sen de biraz erken geldin. <laughs>
Hastasın ya sen.
Bir şey merak ediyorum. Ne yapacaktın? Hı? Çocuğumu saklayacak mıydın benden? Beni karanlıkta bıraktığını söyledim. Beni öldürdüğünü söyledim. Sen bunları hak ettiğimi söyledin. Ben anlamıyorum yani senin davranışlarınla yaptıkların arasında fark var. Bana anlatır mısın bunu?
Sen nasıl...
Ya nasılını boş ver şimdi. Ben başka bir şeyi soruyorum sana. Ne yapacaktın? Hı? Annemin yaptığı gibi sen de oğlum, çocuğum, baban seni istemiyordu mu diyecektin. Ne yapacaktın? Yurt dışına mı gidecektiniz? Fark ne? Ha? Ya şu farkları bir anlat bana. Anlamak istiyorum. Nedir yani beni, annemi psikopat, cahil, bencil ama seni mağdur yapan şeylerin arasındaki fark ne? Hı?
Eve bak. Dön bir bak şu eve. Eskiden de bu evde mücadeleler vardı, savaşlar vardı, acılar vardı. Ama bu evin renkleri vardı. Neşesi vardı, umudu vardı. Canı vardı bu evin, can vardı bu evin içinde. Şimdi soğuk, gri. Sen dokunduğun her şeyi bu eve benzetiyorsun. Bana bak. İçindeki boşluk her şeyi, herkesi yutuyor senin. Daha fenası ne biliyor musun? Sonra nereye gittiler diyorsun. Neredeler diyorsun. Niye beni bıraktılar diyorsun. Senin gözün gönlün alışmış kuraklığa. Ben o içindeki boşluğu dolduracak formülü bulamadım. Ben yetemedim. Ben alışamadım da.
Annene benziyor. Öyle mi? Ben sana söyleyeyim mi annenle benim farkım ne? Ben gerçekten çocuğumu korumaya çalışıyorum. Yok ama benim sana anlatacak lafım yok. Zaten anlatacak olan ben değilim. Anlayacak olan sensin. O zamana kadar koruyacağım senden onu.
Sen ne kadar süslersen süsle, bu karnındaki çocukla benden intikam alıyorsun. Bu çocuğun babası benim. Beni hayatınızdan böyle söküp atamazsın biliyorsun değil mi?
Ben seni sevdim. Allah'ın belası. Sevdim. Canımın yanmasına rağmen yine de defalarca yanında kaldım, sende kaldım. Vazgeçmem gerektiği zaman gidemedim. Ben çocuğuma yaptığım hatayı telafi etmeye çalışıyorum. Ben senin gibi nefretten, ben senin gibi intikamdan anlamıyorum. Ben o yüzden seninle aynı lisanı konuşamıyorum. Sen bu çocuğu istiyor musun? O zaman sevginin anlamını öğren, sevmenin anlamını öğren önce. Aksi takdirde sadece biyolojik babası olarak kalırsın onun. Daha ötesi yok. Ne onun için, ne de benim için.
Hayırlara çıksın inşallah. Buyurun yenge. Yenge?
Benden böyle kolay kurtulamazsın Dilara. Ben Fevzi Boran'a benzemem bilesin. Saf saf oturup kaderime razı olmam. Anladın mı beni? Duyuyor musun?
Dilara ben çıkıyorum.
Tamam.
Ne işin var senin burada? Geçen sefer anlaştık sanıyordum.
Son derece efendice konuşmaya geldim. Evde mi Dilara? Evde anlaşılan.
Üf, Nazifa.
İçeride mi?
İçeride.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? Yani... Yani...
Ne istiyorsun?
Bir konuda bir şey rica edebilir miyim? Bir sonraki doktor randevusuna ben de gelebilir miyim?
Kalbinin sesini duymak istiyorum. Bak eğer istemezsen hiç konuşmam, ağzımı bile açmam. Söz veriyorum. Olur mu? Hı?
Yarın randevum.
Ee, yani bu evet anlamına mı geliyor?
Ben sana doktorun adresini ve saati mesaj atarım.
Tamam. <laughs> Tamam, peki. <clears throat> Tamam o zaman ee, e, yarın görüşürüz o zaman. Tamam, bay bay. <laughs> ee, bir iki dakika bir şey konuşabilir miyiz?
Tabii. Ne oldu?
Ee, sessiz bir yere geçelim mi? Gel.
Şey adayı hani gürültü var ya yukarı çıkarttılar herhalde. Ben bugün buraya geldiğin için gerçekten çok mutluyum.
<clears throat> Ne önemi var bilmiyorum. Bence yok. Ee, yine de e, benden duymayı isteyeceğini düşündüğüm için söylüyorum şimdi bunu. Ben biriyle birlikteyim. Yani gibi. Ee, öyle.
Beni affetmen için benim seni affetmem gerek. Ve ikisi için de hiç gücüm yok. Daha da fenası. Yani e, benim için daha fenası. Ben bize dair bir umut da görmüyorum. Siz Adem'i değişti zannediyorsunuz. Hayır, değişmedi. Belki hep bunun için bana iyi davranıyorsunuz bana. Ama işte ben de herkes gibi siyahlardan, herkes gibi beyazlardan oluşmuş biriyim. Kovduğunuz Adem de bir yere gitmedi. O da burada içimde bir yerde duruyor. Ve ben e, onunla da yaşamaya çalışıyorum. Bunu bilmeni istedim.
Rahat mısınız böyle? Tamam. Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.
Canım bir şey çekiyor mu? Ha? Gideyim alayım geleyim.
Senin beklemene gerek yok. Sen işlerinden kalma.
Çocuğumdan önemli bir şey yok benim için. Bak hakkını duydum. Tamam yani bugüne kadar bir şeyleri paylaşamadık. Tamam ama artık ipi birlikte göğüslenmemizin zamanı diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani. O ikimizin de canı. Öyle değil mi? Hı? O doğana kadar benim için her şey askıya alınabilir. Her şey. İzin ver sizinle birlikte olayım. Hı?
İzin alman gereken kişi ben değilim ki.
Ben çocuğum için kimseden izin almam.
Seni görmek bana iyi gelmiyor Adem. Söylesem boş. Söylemesem bana yük olan bir sürü laf gelip yerleşiyor boğazıma. Denecek çok şey var ama artık anlamı yok. Ben yalnız kalayım iyisi mi?
Peki o zaman gözünün önünde olmam. Tamam. Ben dışarıdayım. Ha. Sizi de yalnız bırakmam bilesin. Tamam mı? Benim de çocuğum için bir şey yapmaya hakkım var.